Sevgili dostlarım merhaba. Size bu sefer ünlü ozanımız Nazım Hikmet'in Prag'da çok sevdiği bir mekanı anlatmak istiyoruz. Slavia Cafe. Nazım Hikmet sürgün yıllarında burada Vltava Nehri'nin kıyısındaki Slavia Cafe'ye gelir ve saatlerce otururmuş. Burada kahvesini yudumlar, yemeklerini yer ve bir yandan da şiirlerini yazarmış, eşine aşk mektuplarını yazarmış, memleket hasretini dile getirirmiş. O yüzden ünlü ozanımız açısından Slavia Cafe çok önemli bir yer. İşte görüyorsunuz, Slavia Cafe'nin duvarlarında ünlü ozanımızın bir fotoğrafı var ve burada sık sık Türkçe şarkılar da çalıyor. Prag'a gelen Türklerin büyük bir bölümü de bu kafeyi mutlaka ziyarete geliyor. Eğer bir gün sizin de Prag'a yolunuz düşerse bu kafeye gelin ve burada Nazım Hikmet'in bir şiirini okuyun ve burada bir kahve için. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.